Gel yavrum gel. Hadi Yumurcak şunu giyiver. Hanımefendiye şikayet edeceğim seni.
Adım yumurcaktır, adetim kırmaktır, sonunda kaçmaktır. Lay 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 lay. Ben bir yumurcağım, her şeyi kırarım, sonunda kaçarım. Lay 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 lo.
Bugün de Luna Parkı'nı fethettik anne. Al, bu da senin.
Oh! <laughs> Teşekkür ederim, çok güzel bir bebek.
İnşallah uğurlu gelir de bana böyle bir kız kardeş doğurursun.
Sen bana yetiyorsun.
Ama bir kız kardeş de ister. Onu korurum. Ona yan bakan oldu mu döverim. Sonra Nihat abim de var. Anne be, sokaklarda hep, hep kızlar Nihat